Herkese selamlar arkadaşlarım, merhabalar arkadaşlar. Bugün yepyeni bir soru çözüm videosuyla karşınızdayım. Karma dil bilgisi soru çözüm videosu karşımızda, desteklerinizi esirgememeyi unutmayalım. Hemen başladım. Bu dizelerde yer alan cümleler ve sözcüklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş. Birinci dize basit cümledir demiş. A seçeneğin bakalım. Tekrar bana döndü at her attığım ok. Bir basit cümle için ne diyordum? Bir tane yüklem olacak. İçinde yan cümlecik olmayacak. İşte fiilimsidir, şart kipiyle çekimlenmiş ifadelerdir. Bunun dışında alıntı ifadelerdir, ki bağlacıdır. Böyle bir ifade olmayacak. Baktığım zaman tekrar bana döndü her attığım ok. Baktığımda atmak, burada bir tane dık var. Arkasından ifadem attığım diye devam ediyor. Buradaki dık eki benim fiilimsi ekimdir. Fiilimsi ekimse ben buna basit demeyeceğim. Bu ifade birinci dize girişik birleşik cümledir. O yüzden bir numaralı ifade yanlıştır. Hemen B ile bak- bakalım. Belgisiz zamirler kullanılmıştır diyor. Bakalım belgisiz zamir var mı? Tekrar bana döndü her attığım ok. Her çığlık önümde tutuştu, yandı. Tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı demiş. Baktığımda her çığlık dediğim kavram belgisiz sıfat formunda zamir yoktur arkadaşlar. Ben doğru ifadeyi arıyorum. Hemen bakıyorum. Fiilimsiler kullanılmıştır. Baktım şurada bir tane fiilimsimi gördüm. Başka bir ifadede fiilimsi var mı? Hemen oraya bakalım. Her çığlık önümde tutuştu, yandı. Tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı. Fiilimsi kullanılmamış. İkinci dizedeki bütün sözcükler basit sözcüktür. Bakalım. Her çığlık önümde tutuştu, yandı demek demiş. Tutmaktan tutuşmak haline gelmiş. Bundan dolayı ikinci dizede türemiş sözcüğüm de vardır. O yüzden bu ifade de yanlıştır. Son dize bağımsız sıralı cümledir. Sıralı cümle dediğim şey neydi? Virgüllerle ayrılmış ve en az birden fazla cümle barındıran, yüklem barındıran ifadeler. Baktığımda tahtayı kurt oydu, taş yosunlandı. Yosunlandı ve oydu, oydu benim yüklemim. İki tane cümlem var o zaman. Baktığımda bu ifade sıralı bir cümle. Bağımlı mı bağımsız mı ona bakacağız. Yani öge ortaklığı var mı yok mu? Tahtayı kurt oydu demiş. Burada oyan kim? Kurt, özne. Kurt neyi oydu? Nesne.
Burası belirtili durumda çünkü. Taş yosunlandı. Yosunlanan ne? Taş özne. Her öge farklı bir kavram olarak karşıma geliyor. Bir öge ortaklığım yoktur. Bu yüzden bağımsız ve sıralı bir cümledir. Cevabım E seçeneğidir. İki numaralı ikinci ifadeyle başlayalım. Bakalım. Numaralanmış sözcüklerden hangisi iyelik eki almamıştır? Bakalım. Gökleri kucaklasın kolların, gel içime. Ellerin gözlerimin mehtabını süslesin. Şurada süslesin ifadesini göstereyim. Yazıcının azizliğine yine uğruyoruz. Süslesin. Hemen bakalım. İyelik eki almamıştır. Bir numara bir kenarda beklesin. İki numarayla başlayalım. Gökleri kucaklasın. Senin kolların diyor aslında, değil mi? O zaman bu ifadede aitlik anlamını katan bir ekim var. İyelik eki diyoruz biz buna. Senin kolların ikinci tekil iyelik eki. Ondan dolayı iki numaralı ifade doğrudur. Gel içime, benim içim. Aitlik anlamı katan ekim var mı? İyelik im ekim var. Evet. Ellerin gözlerimin mehtabını süslesin. Benim gözlerim derken dört numarada da bir aitlik anlamını katan ekim var. Ve aynı zamanda burada ne var? Gözlerimin de bir mehtabı var. Bu mehtap nereye ait? Gözlerime ait. Buradaki mehtabı ifadesindeki şöyle ayırırsam eğer mehtap, ö, araya bir kaynaştırma, arkasından tekrar ö. Mehtap benim isim köküm mü? Evet. Gözlerimin mehtabı. Burası benim iyelik ekim. Arkasından gelen ı da belirtme hal ekim olacaktır. Burada iyelik ekim var mı? Var. O zaman beş numarada da iyelik ekim vardır. Baktığımda gökleri kucaklasın. Kucaklasın benim yüklemim mi? Evet. Neyi kucaklasın dersem gökleri ifadesindeki i ekim benim belirtme hal ekim olur. Aitlik anlamı katan bir ek yok. Bu göklerin neye ait, kime ait olduğunu ben bilmiyorum. Bundan dolayı cevabım A seçeneğidir. Hemen kenara attım. Numaralanmış sözcüklerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Hemen bakalım. Birleşik zaman çekimli fiildir. Birleşik zaman dediğimiz şey neydi? Fiil kök artı kip eki artı ek fiil eki. Hemen bu ayrıntıyı verdik. Gezmişti. Yani aslında şöyle bir ifade söylersem gezmiş. Bu basit çekimli bir eylemdir. Sen bunu birleşik çekimli eylem haline getirmek istersen, yani şurası fiil kök, şurası kip eki, arkasından bir idi getiriyorsun. Burası da ek fiil formuna giriyor. Bu ek fiil artık bu ifadeyi tamamen birleşik çekimli ya da birleşik zaman çekimli fiil haline getiriyor. Çok gezmişti fakat seyahatlerinden hiç bahsetmez. Hemen iki numaraya bakalım. Ne diyor? Geniş zamanın olumsuz çekiminin örneğidir. Bahsetmez. Ben bunu olumlu hale getireyim. Bahis artı eder. Değil mi? Bahis artı eder. Şöyle kısa çizgi olduğunu gösterelim. Bahis artı eder. Burada geniş zaman var mı? Var. O zaman buradaki mezmazın görevi de geniş zamanın olumsuz çekimidir. Bundan dolayı buradaki geniş zaman kipinin olumsuz çekimi ise B seçeneğinde geniş zamanın olumsuz çekiminin örneğidir ifadesi doğrudur. Hemen bakalım. Üçüncü ek fiil almış isim soylu sözcüktür. Bakalım. Her yer birdir, insanlık hep aynıdır diye sözünü kapatılmış diyor. Buradaki bir kavramım benim aslında aynıdır. Aynı sözcüğümü karşılıyor aslında. Her yer aynıdır, insanlık hep aynıdır diye. Buradaki bir kavramım demek ki isim soylu bir sözcük. E, baktığımda dir ifademde benim ek fiil ekimin neyi? Geniş zaman çekimidir. Biliyoruz ki ek fiil temelde üç tanedir. İdi, imiş, ise. Ama bunun dışında bir de dir vardır arkadaşlar. Dir. Dir de ek fiilin geniş zaman çekimidir. Baktığımda ek fiil almış isim soylu sözcük müdür? Evet, isim soyludur ve ek fiil ekimidir. Evet, ek fiilin geniş zaman çekimidir. E, o zaman C seçeneğimde doğrudur. Dördüncü geniş zamanın hikayesiyle çekimlenmiştir. Bakalım. Kapatırmış ifadesi diye sözünü kapatırmış. Ben bunu şurada bir açayım. Kapatmak, kapatırmış. Hatta şurada bir e ifadem var. Kapatmak fiilim. Tamam. Şurada bir geniş zaman kip ekim var. Tamam. Buraya kadar doğru. Geniş zamanın hikayesi mi ama? Bildiğimiz üzere imiş ifadesi ek fiil olarak kullanılırsa ek fiilin rivayeti, hani geçmiş bir zaman ya, rivayeti anlamında kullanılır. Bundan dolayı sen buna hikaye diyemezsin. Çünkü hikaye kavramı ek fiilde idi eki için kullanılır arkadaşlar. O yüzden geniş zamanın hikayesiyle değil, geniş zamanın rivayetiyle çekimlenmiş bir fiildir. Bu yüzden yanlıştır. Beşinci de ek fiil almış isim yüklem olmuştur. İnsan kavramım isimdir ve ek fiilin neyini almış? Hikayesini almış idi. Az önce söylediğim gibi. Ve yüklem olmuştur. Doğrudur. En çok bahsettiği şey ölüm ve insandı şeklinde. Bu yüzden cevabım D seçeneğidir. Geldim son soruma. Bu dizelerle ilgili olarak telefonda salladık aman. Aman sakin. Bu dizelerle ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Ne diyor? Bostan korkulukları sanki bir kahramandı. Kuşlara bahsetti büyük hayallerinden. Sular olduğu yerde bir defa halkalandı. Hemen bakalım. İsim soylu sözcük fiil yapım eki almıştır. Halkalanmak. Halka benim isim köküm. Halkalanmak. Ne olmuş? İsimden artık fiil yapım eki alarak fiil durumuna gelmiş. Bundan dolayı A seçeneğim doğrudur. Birden çok yapım ve birden çok çekim eki almış sözcük vardır. Diyor ki bana, senin burada iki tane sözcüğün var. Bu iki sözcükler kendi içinde biri yapım eki almış birden fazla, diğeri birden fazla çekim eki almış. Bakalım. Mesela korkulukları baktığımda, baktığımda birden fazla neyim?
Almış birden fazla, korkmaktan korku ve korkuluk haline gelmiş. Korkuluk haline gelmiş. Şimdi diyor ki bana senin burada birden çok yapım eki ve birden çok çekim eki almış sözcük vardır. Burada birden çok yapım eki alan sözcüğün var mı? Var. Bunun dışında birden çok da çekim eki alan da bir sözcük bulayım. Hayal, hayaller, hayalleri, hayallerinden hepsi de çekim eki durumunda. Korkuluk ifadesi bu ifadeye, yapım eki durumuna, hayalleri ifadesi de ne durumuna değerli arkadaşlarım? Çekim eki durumuna örnektir. Ee, buradaki sıkıntı şu arkadaşlar, hemen onu da söylemiş olayım. Ee, ben soruyu yazarken şuraya sözcükler diyecektim. Ee, onu demeyi unutmuşum. Dikkat. Ama onu da şu an düzelttim. Kusuruma bakmayın. Birleşik yapılı sözcük kullanılmıştır. Hemen bakalım. Bahis etmek, etmek, olmak, kılmak, eylemek, yardımcı eylemleriyle kurulmuş birleşik eylem var. Birleşik yapılı sözcük kullanılmıştır. Baktığımda türemiş fiil vardır. Şurada halkalandı ifadesinde yapım eki var mı? Var. Yapım eki varsa halka ifadesi isim durumunda, halkalanmak fiil durumuna geçmiş. E artık zaten burası bir türemiş fiil. E doğrudur o zaman, ama birleşik sıfata dair bir durumum yoktur arkadaşlar. Dört tane soru çözdüm arkadaşlar bugün, böyle karışık, e, kafamızı karıştırabilecek noktalarda. E, kendinize dikkat edin. E, dersime katıldığınız için hepinize teşekkür ederim. E, bu sorulara açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. E, abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Hoşça kalın arkadaşlar.